Evet babacığım, gözlerimle gördüm. İki kişiyi birden nasıl yumruklarıyla yere serdi.
Allah Allah! Bizim pısırık Hasan ha?
Ya ondan sonraki kibarlığı, nezaketi.
Ben sana söyledim kızım. Bir insan bu kadar aptal olamaz.
Fakat ne lüzum vardı böyle bir oyuna?
Neyse bunu bırakalım da sana bu akşamki misafirlerimizden bahsedeyim. Recai Bey ve oğlu Haluk. Haluk tıbbı yeni bitirmiş. Ben beğendim. Senin de beğeneceğini tahmin ederim.
Babacığım, gene mi evlenme lafı?
Annesinin vefatından sonra kızımın iyi yetişmesi için ben kendim meşgul oldum. Onun mükemmel bir insan olması için elimde olan hiçbir şeyi esirgemedim. Diyebilirim ki Suna benim eserimdir. Onunla iftihar ederim.
Suna Hanım'la ne kadar iftihar etseniz haklısınız. Zaten bu sebepledir ki aynı masada beraberiz. Şeref buyurursanız bundan böyle hep beraber olacağız. Öyle değil mi oğlum?
Tabii tabii babacığım. Dans etmeyi sever misiniz?
Hayır, hiç hoşlanmam.
Benim kızım zamane kızlarına pek benzemez. Öyle dansla filan arası pek hoş değildir.
Ben müsaadenizi rica edeceğim babacığım.
Hay hay yavrum.
Kısmet neyse o olur. Oğlumdur diye söylemiyorum ama pırlanta gibidir. Tıbbiyeyi yeni bitirdi.
Beni şaşırtmak için daha ne oyunlar yapacaksınız merak ediyorum.
Her şeyi şimdiden anlatırsam sonra seni şaşırtacak bir şey kalmaz.
Biz Suna Hanım'ın zamane kızlarından olmadığını sanmıştık.
Biz de zamane kızı değil dedikse hiç tanıdığı arkadaşı yok diye bir şey demedik ki.
Of, iyi ki burada karşılaştık. Beni büyük bir can sıkıntısından kurtardınız.
Kim bu canınızı sıkanlar?
Babam! Bilirsiniz, beni bir an önce evlendirme sevdasında.
Damat adayı şu gözlüklü zıpır mı? <laughs>
Hani Suna Hanım dans etmekten hoşlanmazdı.
Demek bu dans edilecek adama göre değişiyormuş.
Azizim Reşat Bey, görüyorum ki oğlumla kızınızın evlenmelerine imkan yok. Hepinize saadetler dilerim. Biz müsaadenizle ayrılıyoruz. İyi geceler.
Size de. Oo, sizin can sıkıntıları yolu tuttular.
Oh!